Ya nereye gidiyorsun?
Oğlum şifalı su ha, yağmur suyu ha.
Bak orada yılan var ha. Ben sana söyleyeyim.
Ha, bu taraftan gidelim.
Sağ yap, <laughs> sağ yap. <laughs> Başkan bura güzel ama ha.
Bak davar buradan geçmiş ha.
Allah yol belli mi? Değil mi? Davar geçmiş. <laughs> Başkan yukarı çıkak tepeye.
Derinlik bu kadar işte ha.
Ya odur Yaşar abi, burada su yok ha. Su çekilmiş ha. 2 hafta önce olsa su vardı burada. Çoktu. Abi yok yok. Çıkalım yukarıya. Başkan orada yemek ye ha Yaşar abi. Bak ha orada ha. Veya burada yiyek. Fark etmez. Da, abi biz dağ adamıyız ha. Baba normal ha.